Kurban Bayramı emekli ikramiyesi ne zaman ödenecek? iki bin yirmi iki Emekli Kurban Bayramı ikramiyesinde tarih belli oldu mu? Dini bayramlarda emeklilere ödenen bayram ikramiyeleri, Temmuz ayının yaklaşmasıyla beraber gündemde yer aldı. bin yüz T L olarak hesaplara yatırılan emekli bayram ikramiyeleri, geçtiğimiz Ramazan Bayramı'nda koronavirüs ekonomi önlemleri kapsamında erken ödenmişti. Gözler şimdi Kurban Bayramı ikramiyelerinde. Bu yıl dokuz Temmuz'a denk gelen Kurban Bayramı öncesi, emekli bayram ikramiyeleri gündeme gelmeye başladı. Her bayram olduğu gibi Kurban Bayramı'nda da S S K, Bağ-kur ve Emekli Sandığı emeklilerinin hesaplarına bayram öncesinde bin T L yatırılacak. Emeklilere ödenen ikramiyelerin Temmuz ayı ile birlikte ödeneceği öngörülüyor. Kurban Bayramı'nın birinci günü bu yıl dokuz Temmuz'a denk geliyor. Emeklilere Kurban Bayramı'nda da ikramiye verilecek. Bu ikramiye her yıl bayramdan önce veriliyor. Emeklilere ödenen ikramiyelerin Temmuz ayı ile birlikte ödenmesi tahmin ediliyor. Ancak konuyla ilgili resmi bir açıklama yapılmadı. Detaylar geldiği zaman haberlerimizde yer vermeye devam edeceğiz. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.